Merhaba arkadaşlar, Shark Gaming Plays'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere bildiğiniz gibi Five Nights at Freddy's adlı korku oyununu konuşacağız. Bu oyunun güzel, aslında oyun grafikleri kötü kabul edebiliriz ama jumpscare'leri de güzel. Oyunu güzel yapan şey oyunun bir hikayesi olması. Oyunda bir hikaye var ve siz onları böyle gece geçe geçe bulabiliyorsunuz. Mesela şunun gibi. Biz genelde 2'de nadiren çıkar. 3'te her gece geçtiğinizde bir tane mini game çıkar ve bazı saklı yerlerde Easter egg'ler bulabilirsiniz. Mesela 3. gecede ben Chica'nın partisini gösterdiğim videomda görmüşsünüz. Onlar bir tane Easter egg mesela. Bunun gibi. Ama bugün konuşacağım şey Five Nights at Freddy's 4. 4 gerçek mi, sahte mi? Tabii artık bugün keşfettiğim bir şey üzerine söylüyorum. Five Nights at Freddy's 4 gerçek. Bunun kanıtı da şu. Ne kadar yavaş internetim varmış benim. Daha hızlı açılıyordu eskiden. Şu yukarıdaki bandicamı boş verin. Ben size göstereyim. Scott Games nerede? .com. Gördüğünüz gibi yerde bir şapka yok. Bu var. Sanırım bunu anlamadım. Bu yazı ne? Tarihe benziyor da tarih de değil. Çünkü 31 şey olmaz yani. Çünkü o zaman çıkmasına, eğer öyle oyunun çıkmasına o zaman çok var. Eğer oyun çıkacaksa tabii. Ama oyunun bayağı korkunç gibi gözüküyor. Şuna baksanıza yani. Bonnie bu sanırım. Freddy de olabilir. İki tane sivri dişler eklenmiş. Mesela ilk başta Bonnie'nin suratı böyle. Umarım Bonnie resmi çıkar. Üf. Heh. Bakın Bonnie'nin dişleri normal. Gördünüz mü? Sivri diş yok. Yani bunlar sivri diş değil. Bu tabii animasyon. Bakın sivri diş değil. Yani biraz değiştirecekler oyunu sanırım. Ben Scott Games'e bir tane mesaj atmışım. Sanki benim isteğimle olmuş gibi hissediyorum ama asla öyle bir şey olmayacak tabii.
Ama belki öyle olabilir. Benim yazdığım mesaj şöyleydi. Lütfen oyunda artık canavar, animatronicsleri kamerada koşarken görelim. Çünkü ışınlanıyoruz. Işınlanıyorlar sanki yani. Nereden? Ta en baştan önümüze ışınlanıyorlar. Biraz yürüme ekleyin yani. Tamam, 3'te sadece camın önünde görebiliyorsunuz. Jumpscare oyunda tek hareketli şey, hepsine söylüyorum. Kapılar, ışık ve yana dönme. Bir de jumpscare'lar. Başka hiçbir şey hareket. Ha, bir de kameralar hareketli. Başka hiçbir şey hareketli değil. Yani oyunu biraz şey eklesinler. Running, koşma eklesinler biraz. Çünkü oyun sıkıcı, sıkmaya başladı. Mesela şunun gibi eklesinler. Running, fire. Şuraya bir Bonnie eklesinler. Yani anladınız mı? Şimdi aslında şunu arka planı yapsam çok güzel görünüyor. Ya da şu. Ya böyle hani 3'te yanmıştı ya. Ama Bad End, Good End de var o fark et, bilmiyorum, emin değilim ama. Sanırım şey şöyle yazsın, bakın nasıl olsun söyleyeyim mi? FNAF 3'te Good End mi Bad End mi yaptın diye bir soru sorsun ve bir daha bunu değiştiremezsin. Ya da şöyle olsun, FNAF 3 yüklü olsun. Ona göre sana o diğer oyun haritasını açsın. Çünkü yani sıkıcı olmaya başladı. Bakın yani nasıl diyeyim ben size. Ama oyun gerçekten çok güzel gözüküyor. Şuna baksanıza, tırnakları. Gözleri çok şey. Was it me? Bir de eski resmi var. FNAF 4. Freddy var. Freddy böyle nasıl bir şey? 3 mü yazdım? Böyle şuralarında ağız var nasılsa. Çok garip. Yani o kadar iğrenç ki adamı görünce ağzınız açık kal. Ha bu. Ama FNAF 4 Freddy bu. Hiç anlamı olmamış. Şuna baksanıza, şuralarında ağız var. Biraz saçma olmuş. Bunun da eli dikenli ama bu FNAF 4. Bu arada Squid Game sonunu yaptı. Final Chapter. Son. Oyunun sonuncusu. Aslında 3'te de son yazmıştı ama bu da resimde son yazıyor. Bitti oyun. 4'te bitiyor. Ama 4'ün güzel olmasını bekliyoruz. Umarım. Değil mi? Mesela nasıl bir şey olsun? Kamera olmasın. Kamera olabilir isterse ama kamera olmasın. Onun yerine böyle yürüme olsun. Sen yürü, kameralara bakmak yerine yürü biraz. Böyle tabii biraz gerçek bir yürüme olsun. Fenerle etrafa bak. Eğer görünce hemen yerine koşma yeri olsun. Yürüyebileceğin bir alan olsun. Oraya kadar koşabilirsin. Mesela ben size göstereyim.
Şimdi sen buradasın, tamam mı? Şu nokta. Bura harita. Böyle bir gitme yolun var. Senin bulunduğun bölüm bu kadar. Sen bu kadar alana gidebiliyorsun. Daha fazlasına gidince geri dönemiyorsun. Ya da daha başka bir şey, başka bir sana saldırıyor. Ve canavarlar en azından bunun gibi gerçekçi olsun. Yani saçma olur. Düşünsenize. Böyle 1'deki gibi, yok 3'teki gibi iğrenç şeylerle. Bir de 3 çok sıkıcı çıktı. Ve hiç sarmadı benim. Mesela FNAF. Aferin bana, süper yazdım. FNAF 3. Bakın yani şuna bakar mısınız? Ama bu internet sitede ne sorun var. Gördüğünüz gibi grafikleri pek güzel değil. Ya şuna baksanıza. Tamam. Sadece bunlar güzel. Bunlar çünkü gerçek gibi yapmış. Bir de bu. Bu arada bakın şurada Purple Man'in eli var. Size fark etmediniz sanırım belki ama. Şunlar Purple Man her türlü belli de buradaki gözü ne? Bakın size göstereyim kısaca. Şunlar Purple Man'in dişleri. Şu ağzı, şu gözü o kesin. De yani niye tam suratını göremiyoruz anlamadım ya. En güzel fotoğrafı bu arkadaşlar. Bakın gözleri, burnu, ağzı ve ya burada boyun olması lazım. Bunun yine iskelet var. Bu yana. Aman. Resmi büyütmüş. FNAF 2 bence oyunun 3 arasında en iyisi FNAF 2 idi. Herkes kabullensin bunu bence. Şuna baksanıza. Grafikleri daha iyi. Daha çok karakter var. Mesela 3'te en fazla 5 karakter var. Sayayım size. Purple Man. Ya Purple Man doğru saldırmıyor size. Golden Freddy. İşte saat Night 8'de saldırdı bana bir kere gördüm. Saldırmadı da yani yanımda gözüküyor. Bakın göstereyim hatta. Şöyle bir şey gözüküyor. 3 Golden Bonnie mi? Bakın böyle değil. Hepsi yalan. Bu Freddy mesela. O yanınızda gösteriyor. Bu ne? Burada bir şey yok. Şurada bir şey var ama anlamadım. Bakın nasıl bir şey söyleyeyim mi? Bak şuranızda duruyor. Gördüm.
Allah'ını sever. Gitmişler insanlar bunu Golden Freddy olarak göstermişler. Bakın. Ama Golden Freddy demişler. Aslında Springtrap o. Lan bu ne? Google Chrome'dan nefret ediyorum. Ya benim gördüğüm resim nerede? Oha. Pek gerçekçi değil ama yani. Bir dakika. Oo, bir dakika kalmış. Neyse. Bir dahaki görüşmemize iyi günler. Ama Golden Freddy'nin resmini bulacağım. Golden Freddy. Golden Bonnie ne Allah'ını seversen. Buna Golden Bonnie diyorlar. Onun nesi Golden? Bildiğiniz. Neyse hadi bay bay. 5 saniye kaldı. Petrol yeşili.